Eğlenmiş.
Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hepiniz, umarım hepiniz iyisinizdir. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün günlerden tekrardan sarma. <laughs> Ne zamandır yapmıyoruz, özledik. Ebem işe koyuldu. Betül Hanım da kara kara <laughs> ne çizsem diye düşünür. Orman demişler. Bak karşımda orman, bak çiz diyorum, öyle ne çizeceğim ben de. İki dağ çiz. Bir yol çiz daha. Bir akarsu çiz. İki ağaç çiz. Tamam, ormanda ne olur? He? Ressam, <laughs> ressam gibi çizeceksin herhalde, bayağı düşündün. Hadi ilk çizdiğin şeyi göster bakayım. İşte bu.
İlk çizdiğin güzel de anne.
İşte buna bir daha ekle, tamam. Ormanda başka ne olacak?
Yukarılarını şöyle daha gibi yap.
Bunun içine bir şey ataydınız.
Ne?
Kıyma. <laughs>
Kıymasız yaptık ama.
Ataydınız güzel olurdu. Ve benden merak ediyorum hep şu sarma sarmaz. <coughs> Ben
Neyi?
sarmayı ince yapar mıyım, yapamaz mıyım?
<laughs> Yapamam, kalın yapabildi deyince kaldı.
<laughs>
Hadi.
Ben işimi düzgün yapar.
Haydi görelim.
<laughs> En iyisini yapayım.
Enişten nasıl sarar?
Eniştem kendimi sarıyor.
Tabii kendi sarar.
O alışmıştır <laughs> sigara yaparken sarmaya, tütün sararken.
Yok. O çocuk, çocukken sararmış.
Kabak. <clears throat> Bunlar ne paket paket.
Onlar dolaptan çıkarttı dolaptan. Az gelirse. Hemen bitiverir yerken ama sararken bitmez. Sar sar sar.
Hı. Kameramı ayarladım.
Bir açayım da bir deneyim. Ebe sen sarma sarabilir misin?
Ben iyi sarmalı.
Ne diye? Ne diye sarma?
Saramaz. Eskiden sarmayı çok yapmazlardı.
Ben bilmezliğime bir baklava yaptım da.
Ee,
İyi olmuşmuş. Deveneme gittiydi dediğim kızı dedi.
beğendi mi?
Ya evvel gitti.
Beğendi miydi?
Bayağı iyi olduydu.
Bana da yapıver bir.
Ne? Ne?
Bana ne diye yapıverme?
Halan işte yapar kuzum.
Senden istiyorum ben.
Benim aklım geçti oğlum. Benim ben gel işte. Aklıma benim hafif.
<laughs> Sen şunu bir dene. Nasıl sarıyordu Yusuf Hanım?
Anneme bakıyor.
Sıkı sıkı parmaklarınla. Ben öyle yerde saramam.
Allah.
Haydi olacak. Makarna poşetine koy, o iş olacak. Öyle başla bir çek.
Olmadı.
Siz de ne etti?
Sık olmadı. Ne diye sık olmadı.
Parmaklarınla sıkacaksın işte. Ben yerde yapamam.
İlk bu. İlk denemem yine fena değil.
Bir anlatardım. Başka ben bunu elime alıp da kurumadım da.
Sadece bol oldu.
Kurumasını da bilmezdim.
Ver, ver bakayım bir düzeldeyim.
<laughs>
<laughs>
Çok evet sıkamadın ama yine de çok güzel.
Benden başarılı. <laughs>
Yok bu iş. Bu iş olacak. Hadi sen resmini bir çiz bakayım.
Düşünüyorum ki.
Ya dedik ya ne düşünün başka?
Daha neydi? Daha iki tane daha yol ağaç.
Hı hı.
İki tane daha.
Kızım kitapta resim vardır bir bak. Ona göre yap. Orman haftasıyla ilgili resim vardır Türkçe'de. İçi çok koydum da. Çok koydum.
Daha biz de çok çiziyorduk ama çizemedim. Şuna bak.
Evet.
Evet.
Eniştem ellerinde mi sarar?
He, sarardı ama.
Elinde mi yerde mi?
Elinde sarıyordu. Sonra yerde de sararsa bilmiyorum.
Ne abi ya?
Tek parmaklarımla şöyle <laughs> oldu.
Neyse.
<laughs> Uzun uzun oldu.
Makarna poşetiyle bir tane şunu boşalt bir.
Şurada sarakı nar yüksek. Bunlar gibi sıfırladı.
Kalem gibi oldu. Küçük kalemler var ya.
Oldu oldu.
Bol oluyor ya. Şöyle daha şunun gibi olsa.
Ha. Şunu da bir denese şey poşetiyle.
Poşeti de
Bunlar da sarsınlar.
Makarna poşetiyle olur bunun. Olmazsa makarna poşetiyle olur demek ki.
nasıl olacak lan bu?
Şunu
He?
Şöyle sarmayı açıyor.
şurasını koyacaksın şuradan bir var. Dur. Bir dene bakayım. Kendim demeye cesaret edemiyorum.
Ya nasıl yapacağız?
Şöyle kapatıp altından yuvar. Ne hal yaptı Betül akşam yine baktık ya.
Şöyle elinden şöyle bir tuttu.
Ya durum bu gibi normal poşet.
Bakayım hangi tarafına koyuyorsun Seveyim? Öbür tarafına koy. Arkasından sarılıyor.
Anne ya bir tane de bana denet.
Nasıl?
Ama makarna poşetiyle değil.
O tarafına koy. Ben elimde yaparım. Yerde ben sık yapamam seni. Şöyle bak yani. Kızım daha mı yapar?
Hı. Daha yap dedi. Sonra yol yap dedi. Mustafa abi sonra da yap şey yap dedi. Ağaç.
Ama daha öyle yeşil olur mu? Ağaçlar yeşil olur.
Anne ya biz hep daha öyle boğardık okulda.
Ağaçlar yeşil olur. Daha kahverengi olur.
Yasin oruç tutar. Babam da tutar.
Oldu.
Oldu oldu. Sıkma. Biraz sıkma.
<laughs> Daha. Neyse bu sıklığını ayarlayacağız herhalde. Dağılır mı bu?
Bak ha, sallam şey olur. Şöyle şu parmağın şurasında bile sıklığını ayarla.
Al.
Şöyle ikisi.
Aman da bulunmuyor bu şeyler. Ben kendim de bilmem bunu. Şöyle ilanayı bir sardı dedim ne olursa.
Aman yıktık yıktık tabii. Diyor.
Şu çok sert. Şu çok sertmiş.
Heh, oldu.
Hayal gücümü genişlet.
Vuruyor ya. <laughs>
Kenarını şöyle içine katarsın.
Neyse tamam. <laughs> Yeter bu kadar. Getir biraz aç.
Ha, açıver biraz.
Açalım bir. Bizim kendi tevetlerimiz bunlar. Bunları nereden topladık? Evin önünde mi?
E, ondan
Evin önünde asmamız var.
başka yok. Biraz biraz biriktiriyoruz.
Topluyoruz topluyoruz. Biriktirip basıyoruz, e, kuruyoruz.
Tuzla kırıyoruz biz tuzla.
Hava çöküyor.
Hava soğuk bugün.
İyi kötü oldu ya.
<laughs> Yemyeşil Betül'ün orman, dağ, çimenli,
Evet. Bekle dedim, ben yardım ederim dedim sana.
çimenli dağ.
Oldu ya.
Hmm.
<clears throat> Hop.
Ben de açacağım. Mustafa abi seni geçeceğim. <laughs>
Sen sar.
Semsar.
Ben saramam ki. <laughs> O iş benden sorulmaz.
Ne diyor annem, yerken herkes kırı kırı.
Ama yapamıyorum ki. Açıyorum ama.
Evet arkadaşlar, sarma işini ben zirvede bıraktım. Açma işini de Betül'e devrettim. Betül iki <laughs> şey çizdi. İki yeşil daha çizdi, koy verdi. Dayanamadı.
Sonra çizecek mi?
E, seni geçeceğim dedi. Teve kaçmaya başladı.
Benim kızım yardımcı hep ya.
Bayağı sardık, ben iyi dizerim.
Neydi sen aynı.
<laughs> Biraz dizdik mi?
O da
Tencereye getirir dizeriz. Hava güneşli.
ama soğuk bak karlar erimiyor mu? Koy içine.
Betül de bir de benden emniyeti bakalım becerebilecek mi bu işi?
Ben senden önce de deniyordum hep. Ama olmuyordu.
Şöyle yukarısına koy annem bak. Şöyle. Şöyle şöyle uzat.
Tamam, çok koydum.
Neyse ilki çok olabilir. Zaten çok olunca kolay sıkı sıkı olur.
Çok olunca sıkış. Nasıl?
<laughs> Şişman olunca. Şöyle önce şu kenarlarını topla. Sonra şu. Sonra şöyle. Sıkı sıkı parmaklarınla her tarafını bir tut. <laughs> Haydi.
Ya ben beceremem ki.
Kızım herkes önce beceremez, sonra öyle öyle alışır. Ya da elimde, ben öyle yapamam, elimde yaparım.
Benimkinden gevşek kaldı.
Ye onu.
Oo <laughs> sen işte ne yaptın?
<laughs>
Ye kızım onu sen.
<laughs>
Hayatta.
Sen severdin ya onu iç içi yemeyi. Hadi ye onu. Koy ben de düzeldeyim.
Neyse olur olur.
Ben elimde, ben de öyle yerde saramam ama. Alışmışım, böyle kolay geliyor.
<laughs> Açtı.
İlkel sarma mı benim? <laughs> İlkel sarmış sarılış mı oluyor? Gelişmemiş.
Acaba
Dolma oldu seninki. Sarmadan dolma. <laughs>
Ha.
sarmadım.
Evet öyle de sararlardı şişman şişman.
Sevmem pişman oldum. Neyse tamam, sen de zirvede bırak.
Yeter annem, ben
Ya
<laughs>
düzeldeyim onu.
bu ne?
Neyse.
Hı.
Evet arkadaşlar, elde biraz becerdim. Çok sıkı yapamadım ama bu poşet taktiği işe yarıyor gibi. Bir tane denedim oldu gibi. Öğreneceğim ben bu işi. Canım sıkıldı mı sarma yapıp yapıp yiyeceğim.
Bize de yapıverin emin.
<laughs> Sarmayı severim, çok severim.
Ben senden daha çok severim.
Sen yokken ben sarmayı severim. <laughs> Yeri çok
Ee, sonra ben de seviyorum. Ben varım ama şimdi.
güzelce dizdim işimi. Şimdi şu kenarlarını bir kapatıyoruz. Şuradan şöyle kapatalım.
<laughs> Çekemedim. Çekiyor.
Fazla sıkıştırmamak lazım. Tamam.
Oldu.
Bakın.
Kalem kadar oldu.
Maşallah.
Ama gibi bu.
Biraz bazı yerler tam kapanmıyor ya. Bakın.
Şey, biraz daha fazla içine kat katarken kenarını hep.
Katarken iyice sıkıştıracağız demek ki kenar.
İyi kenarını sıkacağım.
Getir.
Oldu.
Onda.
Kalem gibi oldu.
Şöyle kenarını iyi yap, sıkıştır, ayarla, helal olacak.
Mustafa abim onu yer. <laughs>
Yerim tabii ya.
Kim yemez? Ha, kenarını biraz çok.
Vallahi bu sefer oldu işte.
Oo, çok tuttum değil mi? Hem de kenar.
Bakın of.
Maşallah. Oh, bu iş oldu.
Oldu oldu o iş.
Lan sen beni geçeceksin ya maşallah.
Al şefim bakalım.
Ver ver.
Kenarı biraz çok yukarı.
Kenarını düzgün katladık mı bu iş olur.
Hızlayacak da. Şimdi ya o da biraz azalmış ama.
Normalde sarmayı öğrenemese de ama oluyor değil mi Mustafa abi?
Ya.
Böyle yapıyor.
İşte her şey kenarını düzgün katma. Bakın şurada yine <laughs> şey oldu.
<laughs> Sivri.
Neyse. Bu biraz ayak bu iş kenarını düzgünce katladım. Bu Betül sen de bilerek mi böyle <laughs> tevekler bana veriyor.
<laughs> Onu bana ver annem, elimde ben sana.
Hadi.
Yo. <coughs> Şuradan al işte. Şunu al.
Ha, ver onu, o güzel.
Ters koydum zaten.
Sen yırttın. Ters koymuşuz.
Çirkin o zaman.
Ses koyduk bütün.
Al anne sen bunu yap.
Ona.
<laughs> Maşallah.
Bakın vallahi.
Değil mi?
Oldu maşallah bu işi.
Kaleye taş çıkartıyor.
<laughs>
Al oğlum yine.
Kızım o delikleri verme onu.
Ya delik delik. Hep sana delik mi geliyor? Ah.
Tamam bu olur, ben bunu hallederim. Gaza geldim, ben bunu da yap.
Azmin zaferi.
<laughs>
İşte böyle azmedeceksin kızım sen de. Hani diyorum ya, başaracağım bunu diyeceksin.
Ya ben de yapacağım.
Sen tek sarma için demiyorum ben, her şeyde.
Bana ne?
Şimdi kerelerde,
Ben de yap.
Çarpı çarpım tablosunu ezberlemede
çarpım tablosunda aynı. Ben bunu öğreneceğim ve yapacağım, başaracağım diyeceksin, olacak. Allah'ın izniyle. Böyle kendiliğinden olmaz her şey, çaba harcamazsan.
ne kadar başarısız olmam için uğraşsan da <laughs> bana kellerini versen de.
<laughs> Ben senin başarısız olma. Ben iyi kötüyü bilmem ki tabii. Allah. Evet sen.
Bak şimdi. Ama şu tarafı bu sefer olmadı mı bilmem.
Tıkı derin katla diyorum ya.
Ha, iyice bükeceğiz her köşesine.
<laughs>
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Kalem kadar oldu.
Vay. <laughs>
Ekmek sık.
Dur bunu açıp yeniden yapacağım. Betül de deneyecek. Sıra Betül'de poşet taktiğiyle bakalım ne yapacak.
Şöyle gene de sofra bezinin üstüne.
Elime yiyor. Bir kere
Pek çok.
Böyleydi değil mi anne?
Ama bir tarafı çok oldu, bir tarafı şey, dağıt onu bir inceleştir.
He kızım şurayı şöyle. Şöyle. He.
Hı.
Böyleydi değil mi?
İşte baktın ya abine.
Kenarlarını iyice katlayacağım.
Ha öyle aferin.
Hı. Öbür tarafında. Şimdi baş tarafını bük.
Ha. Ha.
Şöyle.
Işığımızı kapattık.
Hı.
Allah. Şöyle.
Hı.
Di.
Hı. Kaldır poşeti. Şuradan bastır dışarıdan.
Şurada mı?
Hı. Çek.
Sıkıcık gel. Ha ha. Aferin kızım oluyor maşallah hadi.
Çek çek çek.
Parmaklarını iki üç parmak koysan daha iyi olur.
Tamam şöyle.
Şöyle. Ha şöyle par anam iki üç parmağını koy çek şöyle.
Şöyle.
Ha iki üç parmağını koyarsan her tarafı bir. Ha oldu bak.
Oldu oldu, bayağı oldu. Düzgün katladım mı oluyor o.
Oldu bak abisi.
Ben de başardım.
Maşallah. Betül de bu işi başaracak. Sarmacı çoğalıyor inşallah. <laughs> Bir daha oturduk mu sarı veriyor.
Ama ben poşetle yaparım.
Tamam zaten olsun.
Ee, bir daha deneyeceğim. Çok eğlenceli.
Ben kalkayım gideyim siz de. <laughs>
<laughs>
Olur mu?
Olmaz. Bu tarafıydı değil mi anne? Şu tarafıydı.
Hayır öbür tarafı. He işte. Ya kızım işte ters tarafı diyorsun. Arka tarafı.
Allah.
Heh. Bu horoz dışarıda mı? İçeride mi?
İçeride ahırda.
Çıkamamış mı? Onu kapamışlar.
Bilmem.
Ha cezalı.
Belki ceza almıştır. Yine bir hatlar yemiştir, ceza almıştır belki.
Dün bulamadık diyorlar. Kızım pek çok koyma. Onun azını koy.
Yeter mi?
Hı hı. Ne kadar varmış şurada. Daha büyük çok mu? İçi bakayım.
Oldu mu anne ya? Şöyleydi değil mi?
Hı.
Allah. Şöyleydi. Allah.
Kızım önce azıcık yuvarla.
Evet.
<laughs> Kaza geldi Betül boy bütün teveye katladı.
Şöyle mi?
He.
Seninki küçük olacak. Biraz dombik olacak herhalde. Çek bakalım.
Ha, üç, ha öyle üç dört parmağını bir koyun.
Çek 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 çek.
Bak şu taraf ayrım gelmedi ya gevşek olduğunda.
Ya ne oluyor?
Olsun. Tamam ee, başka zamanda denersin.
Küçük oldu bak seninkinden. <laughs>
Seninki tombik oldu, küçük oldu, olur olur.
Ha.
Seninki kalem gibi bak. <laughs>
Evet. Öyle öyle olacak.
Video yapacağım.
Evet, Betül denemeye devam ederken biz de sarmalarımızı Betül'ün yeni aldığı <laughs> yerleştirelim.
Tabii.
Oo, bakın benim sarmalara. Bakın şunlara ya.
Hmm.
Yaptım ben bu işi vallahi. Bakın.
Sarma yeri de açabiliriz. <laughs> Beraber. Sarmacılık. Daha iyi tutar belki para.
Dungu.
Nasıl?
Donlu mu?
Şu dungu, şuna baksana.
Dur bakayım. Ama aralı. Dur.
Ha, bu da benden oluyor.
Dur. Bunu sararsak iyi olur.
Hani nasıl sardın gösteriyor.
Şurada. Herhalde.
Olacak olacak haydi.
Şey, altlarına daha kalınlarını. Sıklarını. Benim sardıklarım.
Altlarına mı? Sıkları mı? <laughs> Bunlar bizim denemeler mi bunlar?
Şuna ekmek sıkması gibi yufka.
<laughs> Belli olmadı, beceremedik elini ama bu şekilde yaptık bu işi.
Şu benim şuradan şöyle alayım altını.
Zaman ben sallanır kalır. Ama dünya
Kızım işi çok koyma mı?
Bu kadar.
Ben şu tele geçti. Albet şunu bir annem.
<laughs>
<laughs> Çok güzel oldu.
Çok tatlı oldu.
Ya tuzuna muzuna. Şapırdatma.
Evet arkadaşlar, sarmalarımızı sardık, tenceremizi de doldurduk. Bakın maşallah bir tencere oldu. Biraz da fazlası olacak. Betül sarmaya doyacağız maşallah.
Evet.
Bu videomuzdan da bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu ve bizim yeni görmediyseniz de tekniğimizi beğenmişsinizdir. Bayağı işe yarıyor. Siz de deneyebilirsiniz. Bu videomuzdan da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, bir de yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Bilmiyorum.